Çıkmadım ya gerçekten.
Neyi aksiyon yapmadın?
Ama
Buradan geldin, bu adamı niye oradan tutun aşağı indiriyorsun? Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Ha, İdare Ya bir dur be!
Her seferinde.
Abi ne yapıyorsun?
Çok karışma sen. Karışma ya, niye sürekli beni azarlıyorsun insanların içinde ya? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Bir baksana şuraya, Allah aşkına bir baksana şuraya ya. Her şey çok iyiydi, her şey yolundaydı. Ben mi gelip içine ettim acaba? Neyi yanlış yapıyorum, bana bir onu söylesene. Sürekli, sürekli hatalı ben miyim acaba? Bir kere dön, kendine bir bak. Ben acaba nerede hata yapıyorum diye bir sor ya. Belki de beceremiyorsun bu işi. Ha, belki de beceremiyorsun bu işi. Beceremiyorsan da bırak, yapma.